Vatan dedim, toprağına sarıldım. Gülüm dedim, yaprağına sarıldım. Bir zamanlar üç kıtadan soruldum. Seni beni dünya bilir Türkiye'm. Bir işmaret, cihan bilir Türkiye'm. Dört mevsim içinde ilk yazın başka. Güneşin bambaşka, yıldızın başka. Vuslatın başkadır, iç sızın başka. Seni seven gönül yanar Türkiye'm. Gül dalına bülbül konar Türkiye'm. Zeybekler diyarı, Aydın Ovası. İzmir'de efeler mertler yuvası. Davullar zurnalar dağıtır yası. Kahramandır her gördüğün Türkiye'm. Yüce milletinle övün Türkiye'm. Toroslar denize çekilmiş kale. Erciyes benziyor bükülmez bele. Sayayım hele, Nemrut, Ağrı, Bingöl, misal Türkiye'm. Senden gayrı cennet, masal Türkiye'm. Samsun'da reçeteni yazdırdın. Afyon'da ilacını düzdürdün. Sakarya'da yüz bin düşman yüzdürdün. Yol açıldı Akdeniz'e Türkiye'm. Gül serpildi Akdeniz'e Türkiye'm. Suların var billur gibi, buz gibi. Çınarların işve gibi, naz gibi. Nere baksam on beşinde kız gibi. Sevda işte buna denir Türkiye'm. Güzel ancak sana denir Türkiye'm. Bursa'da kumaşım, ipim ipeğim. Isparta'da halım, gülüm gül yağım. Turhal'da şekerim, balım kaymağım. Yine coştum, bir hoş oldum Türkiye'm. Bak içmeden sarhoş oldum Türkiye'm. Sarhoş oldum Türkiye'm.
Anadolu bir yanda, yiğit yaşlar koynunda.
Vallahi Sayın Valim, gördünüz bu üçüncü gelişi, İnşallah otuzuncu otuzuncu defa sizi ağırlayacağız burada. Muhteşemdiniz, her şey güzeldi. Hele şu son şiiriniz, biz size teşekkür ediyoruz Kapadokya Nevşehir olarak. Sağ olun.
Ailesi iştir kişinin lafa bakılmaz derler ya. Kapadokya insanı böyle güzel programlar icra eder. Bu vesileyle partnerimiz Ayşe Hanım'a da teşekkür ediyoruz. Ürgüp F M'in sahibine, e, yönetim kurulundaki arkadaşlarıma çok çok teşekkür ediyorum. Kameramanlarımıza, Zeynep Köşker hanımefendi özellikle teşekkür ediyorum. Sayın Valimizin duyarlılığından dolayı duyduğumuz memnuniyeti bir kez daha belirtiyorum. Bütün belediye başkanlarımız ayaklarına sağlık. Çok çok teşekkür ediyorum. Şöyle alalım bir zahmet bir.
Gidersin, bir başkadır benim memleketim.
Ürgüp Belediye'mize ve bu konferans salonu işleten değerli arkadaşımıza da çok teşekkür ediyoruz. Sayın Başkanım, Allah sizden razı olsun. Gösterdiğiniz ilgi alaka ve büyük desteğinizden dolayı e, Sayın Valimize özellikle duyarlılığından ve bizim
İzmir benim, Van benim, şeref benim, şan benim. Kars, Erzurum, Erzincan, Konya, Ardahan benim. Seneler kutlu bana, aylar umutlu bana. Her an haykıralım, Türküz, ne mutlu bize.